Kızlar, ben artık Masal'la Öykü'yü bekleyemeyeceğim. Başlayalım mı yemeğe? Partiyi ben kurdum ve Öykü benim kardeşim. Hayatta onsuz başlamam. Ee, o arkadaşım Masal olmasa da olur ama ben Öyküsüz başlamam. O benim kardeşim. Tamam tamam öyle olsun ama son beş dakika daha beklerim. Baksana beklemekten şuradaki ağaca döndüm resmen. Bak bak esmerledim.
Kızlar.
Efendik?
Hala gelmediler mi?
Vallahi ben de onu diyordum ama yok, ortalıkta yoklar. Bence tuvaletin deliğine düştüler.
Aynen öyle. Neyse ben oyuncaklara bakıyorum.
Yani ben anlayamadım. Hani yiyecek getirdik, havuzumuz da var, ormandayız da. Ama oyuncak ne alaka? Neyse neyse, bize de eğlence oldu, fena mı?
Merhaba.
Merhaba Öykücüm, seni beklerken ağaç olduk ağaç. Ben de tuvaletin deliğine düştüğünü sandım ama.
<laughs> Ne?
Oo, sonunda gelebildin. Merhaba Öykü. Senin şu gıcık arkadaşın da yanında mı bakalım?
Ben arkadaşımı seviyorum bir kere. Masal gel.
Havuz mu havuz mu? Hop. Aa!
Ne yapıyorsun ya orada ya? Ne yapıyorsun?
Hiç, uykum geldi, yatıyorum. Eh, şey, çimene atladım da birazcık canım yandı. Şöyle şöyle dolaşıyordum. Biraz e, jimnastiğimi geliştiriyordum. Böyle bisiklet sürüyordum havada. Öyle öyle yani.
<laughs>
Kız, bugün ne kadar güzel bir mayo giymişsin.
Hmm.
Nereden aldın bunu?
Ee, annemin aldığı yamuk yumuk mağazadan.
Ha, aa, biliyorum o yamuk yumuk mağazayı. Hatta ismi de yamuk yumuk, kendisi de yamuk yumuk. Sattığı her şey de yamuk yumuk. Aa, bu ama yamuk yumuk değil. Vay canına, çok güzel. Seni ayağımla seviyorum. Canım arkadaşım. Hadi yüzelim. Frisbee yakala. La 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 la. Hayda, kim attı şimdi bu frisbee'yi buraya? Abla, niye yerde yatıyorsun? Versene frisbee'mi. Bir de yanına yatmışsın şimdi, sen gibi kokacak. Ay, çok üzüldüm. Neyse abla, bir daha frisbee mrisbee'mi alma, tamam mı? Bak bozuşuruz sonra. Frisbee tarafından gazi oldum. Guinness Rekorlar kitabına gireceğim galiba. Frisbee tarafından yaralanan ilk Polly Pocket oldum. Ee, ee, ee. Kıskanıyor musun beni? Kıskanıyor musun? Kıskanıyor musun?
Yo, niye kıskanayım seni? İki inatçı keçi köprüde karşılaşmış. Biri demiş ben geçeceğim. Diğeri demiş düştük düştük.
<laughs>
Ay çok sevdim ben bu oyunu. Bir daha yapalım mı? Ne dersin, bir daha yapalım mı arkadaşım?
Olur.
Tamam hadi kafa birliğinde yerini al.
Hey.
Kızlar ya, hani müzik, hani akrasyon? Ben gidiyorum ya, zaten ödevlerim var benim. Arkadaşım sen de gel istersen, tamam mı?
Tamam.
Hadi ben de frisbee gazisi oldum, gidiyorum. Zaten kardeşimin de benimle oynadığı yok. Aa, herkes gitti. İyi hadi madem, o zaman biz de eve gidelim. Orada oynarız, ne dersin?
Güzel derim.
O zaman hadi gel.
Tamam.
Arkadaşım ya olmaz, yürümez bu iş böyle. Bütün işi bana bırakıyorlar ya bile bile. Hem bu kadar yemek getirdim, hiçbirini yemediler. O kadar oyuncak getirdiler, hiçbirini yeme, e, hiçbirini oynamadılar ya. Ne rezalet, of of. Biri de burada şapkasını unutmuş. Of of, çok işimiz var. Ya bak, Polly de hiç bırakmadı. Neyini unutmuş, kolyesini unutmuş. Hiç unutur muydu ya? Herkes bir şeylerini unutmuş. Her şeyi de bana bırakıyorlar ya. Toplamıyorum arkadaşım, toplamıyorum. Sadece bala alıyorum, gidiyorum.
Kolyem kolyem. Hani nerede kolyem? Ben de kafa birliğine geç kaldım. Kafa kafa. Laylo.
Of of. Kafa birliği saat kaçtaydı ya? Saat beşte miydi? Saat altıda mıydı? Kafa birliği zaten haftada bir oluyor. Neyse ben ne olur ne olmaz erken gideyim. Burada da her şeyi bırakmışlar. Kafa birliğinde bundan da bahsederim. Kafa kafa, kafa birliği, kafa kafa, kafa birliği, kafa kafa, kafa birliği.
Arkadaşlar, kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Acaba Kafa Birliği ne? Üçüncü bölümde ne olacak? Görüşmek üzere, bay bay.
Paying so much attention, and when you're moving in another direction, don't worry, I get it. I meant what I said when I said it, lady. I never wanna look at a house in the garden.